Abi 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 blok. Aa, yok, devam, devam dot. et Furkan. Evet evet. De. evet, evet. devam edelim de. Maz yani. Aa, çok iyi dodge. Nesin sen? Ananı sikeyim senin ya. Vurdu collector. Ananı sikiyim collector'dan şey attı. Kandı böyle ama ace. Sikiyavaz. Ya Ya bir şey diyeceğim artık. Bizim bir abi var o miyala hastalığına yakalanmış. O çok kötü ya. <laughs> <K> <laughs> O ne kanka? Yarram yala! <laughs> oh. <laughs> Var ya bunu nasıl yapmak istiyordum amına koyayım ben de yedim amına koyayım. <laughs> <laughs> Adam korkumdan flash attı amına koyayım gördünüz mü? <laughs> i̇şte ulti sallayacağım da onu da yapamıyorum ki yorum ya hiçbir işte yere. Buraya baksan keser miyim ben bunu acaba ya? Süremem gibi duruyor ama. Bana trap kurmuş olabilirler diyecektim. Script değilmiş ya. Çıkıp deneyemezler ya. Yani. Kanka vuruyor bizi. Tam geri döndüm adamlar geldi. Tekrar dönüyorum. Amanı kim? ne oluyor lan? oğlum! Oğlum bu ne amına koyayım? Neyse kalsiyo geliyormuş. Belki de iyi oldu ha. Ölünce hani her tamam dedim bitti amına koyayım da. Belki daha iyi oldu. Ben çünkü orayı fışlardım Kasyo'ya bir kill daha. Yok flaşı var. Geldi. Hex flaşı gitti. Soy yaptı gibi. Mertleyim. Abo! Dam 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 dam. Oo. Hakan, Hakan abi. Helal. <laughs> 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 A bot bey bot bey abi. Ben ne gidiyorum lan bakalım. öyle. <gülüyor> <gülüyor> Sabırlı oyna. Kanka niye sadece kaçıyor oğlum anlamadım ki amına koyayım. Geri kaçıyor Hakan sürekli. Beynim yandı ya. Hakan'ın oyunu Aptal mısın oğlum? Yapma şunu amına koyayım. Korktum salak. Kim yaptı onu? Go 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 go. Kaan için gelmez ama. Ağın için. Oğlum adam ne evine geri döndü. Ben de duruyorum. Yaşattığı yere geri döndü kanka. Orada bekliyordu. Orada beyaz attı. Yaşat bizi kanım. <laughs> <laughs> Deli, vallahi deli. Buna Yakalar baksanıza ya. Abi tapa çıksanıza biriniz. Boş Dur boş. oğlum çıkacağız ya. Çıkayım. Kanka Benim 300 abi. gold kafamda belirince adamı ben kestim sandım onu. Bakan abi. Bak, <laughs> bunu abi. vermeyelim. Otomata <laughs> kattım geldi amına. Bunu vermeyelim bak. <gülüyor> Kestim. <gülüyor> Aa, domuz gibi vurdum adamı öldü amına kuleyi ta alır çıkarırım. Aa ben şu ağrı gibi oynuyorum. Çok 30 tane genk yerim ya. Amına koyduğum mouse'u. Abi Riven, e, Riven gerizekalı mısın? Demiyor. Ananı bacını sikeyim. Orospu'nun evladı. 2 dakika bekle amını siktiğimin çocuğu. Dur iki dakika bak küfür etmeyeceğim dedim. Zorla sövdürtüyorsun ya. Amına kodumun çocuğu. Azıcık slow oyna. 50 saniye yok zaten adam. Amına kodumun evladı seni. Item'la falan bir şeyler yapabilirim chat. Yok ya yapamam. Ya E'sini falan aslında. Amına koydum o mouse'u ya. Efe <laughs> battılar. <laughs> bir aboneliği çok görmeyin. Bir yorum atın.